Merhaba, bugün tirit yapacağız. Tirit için burada 3 tavuk butu haşladım. Burada da yufkalarım var. Tereyağı, pul biberi. Yufka ben önceden hazırlamıştım. Kendi yaptığım yufkaları biraz pişirip sonra bu şekilde şekil vermiştim. Ancak siz bunu bulamayabilirsiniz bu şekilde. Dışarıdan aldığınız lavaş ekmeklerle de yapabilirsiniz. Kolay kesilen lavaş ekmeklerle. Şimdi butları eti kemiğinden ayırıyorum. Tavukları kemiğinden ayırdım. Şimdi yufkaları dizmeye başlıyorum. Şu şekilde tabağa diziyorum. Ve tavuk suyumu ısıtıyorum. Bu yufkaların üzerine gezdireceğim için çabuk, çabuk yumuşatır diye ısıtıyorum suyumu. Dediğim gibi siz yufkayı bulamazsanız lavaş ekmeğiyle de yapabilirsiniz bunu. Sadece yufkaların yumuşak olmasına dikkat edin. Yoksa keserken kırılır, parçalara bölünür. Ve şimdi tavuk suyuyla yufkaları ıslatıyorum. Tavuk suyu sıcak olsun çünkü yufkaları ancak yumuşatır. Bir tavaya 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Daha sonra üzerine dökmek için. Ve ıslattığım yufkaların üzerine tavukları diziyorum. Bunun orijinali kaz etiyle oluyor. Daha yağlı, daha güzel bir et. Ancak bizim burada öyle bir imkanımız yok. Dolayısıyla tavuk etiyle de yapıyorum.
Ve tiritin son aşaması tereyağı ve pul biber. Çok güzel bir yemek oluyor. Umarım hepiniz evinizde denersiniz. Denerseniz hepinize afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.